Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere waffle nasıl yapılır, waffle hamuru nasıl hazırlanır detaylı şekilde göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle malzemelerimiz bir su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, çeyrek çay bardağı su bardağı yağımız, sıvı yağımız, vanilin, hamur kabartma tozu, 2 yumurta ve tahmin olarak da 2 su bardağı ama aldığı kadar da kıvamı, hamurun kıvamına gelecek kadar da un malzememiz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Ve yumurtamızı çırpıyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerli vanilya dedim, şekerli vanilya ilave ediyoruz. Bir paket. Vanilyayı yumurta kokmasın diye ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve çırpıyoruz. Evinizde çırpıcı varsa onunla çırpabilirsiniz. Ya da çok zor değil, elinizle de bu şekilde çırpabilirsiniz. Harcımız beyazlaşana kadar çırpıyorsunuz arkadaşlar. Yeterince beyazlayınca harcımız sırasıyla hamur kabartma tozumuzu, yağımızı, sütümüzü döküp yine az karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Kek kıvamına geldiğinde hamurumuz tamamlanmış oluyor. Ondan sonra da waffle makinesiyle hamurumuzu pişiriyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Kiwi mini waffle pişirme aletiyle waffle nasıl yapılır, waffle hamuru nasıl pişirilir göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle fişimizi takıyoruz. Üst kısımdaki ışık çalıştığını gösteriyor ve kapağını açıp her pişirmede bu şekilde yağlıyoruz arkadaşlar.
Bu makinemize hamurun az yapışmasını, yapışmamasını sağlıyor. Isındıktan sonra hamurumuzu içine koyuyoruz arkadaşlar. Çok kısa sürede ısınıyor zaten. Yani fişi taktıktan bir dakika sonra hemen ısınıyor. Bu şekilde 2 kaşık yemek kaşığıyla hamuru içine koyuyoruz ve kapağı kapatıyoruz. Kenarlardan hafif buhar çıkıyor. Tık diye bir ses gelecek arkadaşlar. Piştiğinde makine sizi uyarıyor. Çıkan buharı görebiliyorsunuz. Ortalama 1,5 dakika kadar sürüyor her waffle'ın pişmesi. Tık dedi arkadaşlar. Bakıyoruz. Waffle'ımız pişmiş. Bunu ilk kat olarak tabağımıza alıyoruz. Hemen ardından ikincisini pişireceğiz. Hemen ikinci kat için alt ve üst kısmına yağ sürüyoruz. Tekrar 2 kaşık hamurumuzu makinenin tam ortasına döküyoruz arkadaşlar. Aslında 1,5 kaşık sayılır çünkü kaşın üzerinde kalıyor birazcık. Onu artık siz zamanla alışırsınız, dengelersiniz ve kapağımızı kapatıyoruz. Bu esnada waffle'ımızı artık çikolata, muz, bal gibi şeylerle süslemeye başlayabilirsiniz diğeri pişerken.
İkinci parçamız da pişiyor. Dediğim gibi sonra waffle'ın arasına, üstüne siz neleri seviyorsanız çilek, muz, bal, çikolata, çikolata sosu bunları dökebilirsiniz. Tekrar tık sesini duyduk arkadaşlar. Biz yumuşak sevdiğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Ama eğer isterseniz, sert seviyorsanız bakın biraz daha fazla pişirerek bu kıvama sert bakın. Şu kıvama getirebilirsiniz. Bir tane de ondan yapalım. Nasıl yapıldığını görün. Tekrar yağladık. İşte 1,5-2 dakikada değil de o da 3-3,5 dakika arası durması gerekiyor. Çok küçük olmasına rağmen oldukça kullanışlı bir ürün. Kiwi markasının şöyle kivi resmini de koyalım. <laughs> Kivi ile ikisi yan yana olsun. Gerçek kiviyle. Amcam şuraya da kiviyi koymuşlar. Dediğim gibi artık o kızarma şeyini siz keyfinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir ürün. Yani bir sene oldu hemen hemen alalı. Bir yıldır kullanıyoruz. Çocuklar da seviyor. Daha sorun yaşamadık. Ben tavsiye ediyorum. Şu anda kaç liraya aldığımızı hatırlamıyorum. Biraz daha durması lazım. Ve açıyoruz. Daha kızarmış halde arkadaşlar.
Ve tabağımıza alıyoruz. Kivi waffle pişirme makinesinde waffle hamuru nasıl pişirilir görmüş olduk. Daha sonra üzerine arasına istediğimiz meyve, çikolata, bal çeşitlerini sürerek servis yapıyoruz. Makinemiz arada boş durmasın. Aslında ev olarak birer waffle yedik ama ikinciyi de canımız çekti. Dediğim gibi mesela arasına çikolata sürüyoruz. Daha sonra meyvelerden istediğimizi diziyoruz. Bol çikolatalı muzlu waffle'ımız. İkinci kata tekrar parçayı koyuyoruz. Oraya da çikolatamızı döküyoruz. Tabi bu bizim hazırlama zevkimiz, keyfimiz. Kivi diziyoruz diğer katına da. Dediğim gibi siz ne isterseniz çilek, kivi, avokado, muz, ananas, aklınıza ne gelirse dizebilirsiniz. Tekrar bir çikolatayla süsleyip servis ediyoruz. Bu videoda sizlere en baştan hamuru da dahil waffle hamuru nasıl hazırlanır, nasıl pişirilir ve içi nasıl hazırlanır, bir waffle nasıl yapılır göstermeye, anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.